Vurdum vurdum vurdum. Vurursun solda solda. Aa! Lan çevir çevir. Çevir. Ben piklersen kafana vururum.
Kanka vallahi oyun donduğu için pikledim.
Yok çekiliyor muyuz lan? Öyle yapıyoruz.
Tabii bu arada.
Abi Onur Özdemir bitti bekliyor beyler.
Allah kahretsin.
Oğlum klip al bunu daha ya.
Ben de yattım, mouse çeviremedim.
Oğlum çok komikti ya.
Adam bombayı mı kurdu bir de oturup?
Sol daha sol.
Gördüm gördüm.
Lan.
Ananı.
Temiz mi? Sana mı?
Harbiden ben hayır.
Ben, ben hayır verdim.
Hayır. Atana bin. Yok yok.
Bak şu an benim elimde Mert'in kaderi.
At gitsin abi.
Eğer eğer
Kanka, Asimov, Asimov
Sağda sağda. Mert, Mert.
eğer para verir, eğer bana para verirseniz
Aa, girdim.
Mert adam.
Bas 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 bas.
Laz ya harbi şu ya bak demin yaptı ya şu hareketi.
Bas, bas, bas.
Yani bir
Bas.
Canı yok, benim canı yok.
Oy oy.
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 Adam vuracak. Adam Allah kahretsin Allah.
Oğlum bu adam ne yapıyor yanındaki?
Allah.
Rampa.
On. Beyler metanol şu taklidi.
Long ver long'a
Kanka sen English or Spanish esprisini biliyor musun?
Hadi be yer.
Berat
Bakışma var ya. Kör oluyor ya bir de.